Of, kafadan koydum kanka. Kanka kafadan koydum kanka. Ulan Father Christmas, Father Maker. Ay orası çocuğu yerden kalkmamı bekledi, anında indirdi. Türk kılıcıyla geliyorum, gel. Gelemedim kanka, adam indirdi. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Warband'da çoklu oyuncu oynuyoruz. Multiplayer oynamıyoruz, Türkçe lütfen. Ee, yanımda Erdinç var.
Merhaba gençler.
Oo, bu sefer gençler de dedin kardeşim bak.
Aynen.
Bu bir gelişme.
Yavaş yavaş.
<laughs> Aşağıdan Erdinç'le oynadığımız bir tane Empire Total War'da multiplayer oyunu var. Sonucunu söylemiyorum. Onu izleyebilirsiniz. <laughs> Sağdan da Napolyon Savaşları'ndaki mücadelemiz bayağı sağlam mücadeleydi. Onu da izleyebilirsiniz ve başlayalım abi. Sen hangi krallığı aldın?
Şimdi ben sen, seni bekliyorum. Ne alayım ya?
Ha, gerçi fark etmez. Şimdi ilk önce tek tek map açtık. Düello. Mızrak.
Tamam o zaman ben ok ben önce bir okçuyla başlayayım.
Ya durur musun salak şey? Mızraklara bak, anasını satayım.
Okçu alacağım.
elli k vuruyor kanka anan. Oha, para sınırsız mı lan? Sınırsız gibi bir şey.
on, on bin lan sınırsız gibi bir şey aynen.
Yani gel. Gel bakalım gel. Bulalım birbirimizi, öyle kapışalım kanka.
Kanka ben okçuyum ya, ağzını burnunu kırarım.
Ya bana ne? Bana ne salak şey. Neredesin sen?
Geldim ben.
Neredesin?
Neredesin söyle geleyim ciğerini alayım nerede?
Zıplıyorum bak. Zı- zıplayan mal benim. Bak gör, zıplıyorum. Bir şey değil mi? Burası çok güzel olmamış bu map.
Kanka oğlum bu map'i ben daha önce görmüştüm ya.
Allah Allah. Kan Kradus var.
Furkan neredesin?
Kanka zıplıyorum bak. Türk'üm ben hey.
Ha tamam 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 arkana bak arkana. O ne oğlum, daha kısasını bulamadın mı ya?
<laughs> Ulan harbiden bu nedir? Abi tam Kürşat'ım ya. Teklifi gönderdin, gel.
Hadi hadi.
üç saniyesine gel lan. Oğlum gel lan. Oğlum gel lan. Kalkanım da var ha. Salak şey ha.
Bir dakika bir dakika, benim okum nerede lan?
Bana ne, palayla gel oğlum. Kaçma.
Oğlum ben okçu açtım sikerim ha. Oğlum ben okçu açtım lan.
Bana ne kardeşim. Oğlum az vursana. Oğlum. <laughs> Az vur, az vur. Ağzına vurdum.
Vuruyorum oğlum. Aa, oğlum ben okçu açmıştım.
Az vur. Aa! Bana ne kardeşim.
Okçu sikerim.
İşte Kürşat gençler, görüyorsunuz. Yalnız kan onun kanı.
Ya iyi.
Lütfen.
Bir saniye.
Gel ağzına baltayı geçireceğim gel. Ay kıyamam, öldürür kendini. Dur ben de sen gelene kadar bir kişi daha öldüreyim. Oo Faustus gel Faustus. Kanka bak baltayı nasıl geçiyorum, bak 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 bak. Bak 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 bak. Oh, long. Ulan ağzıma vurdu kanka. Neredesin sen? Şu musun sen?
Söyle geleyim ciğerini alayım lan.
Heh gel.
Gel.
Oğlum o kılıç şey ne anasını gel.
Gel bakayım Gökbörü gel.
Gökbörü lan adamız. Sen kime şekil yapıyorsun?
Gel aklını alayım. Gel as.
Gel lan buraya gel.
<laughs> Oo, tek koydum.
Ya yok böyle bir şey.
Yalnız tam ağzına koydum kanka, itinayla.
Tek yedi. Tek yedi. Oha kapışıyorsun bir dayıyla, ne oluyor?
Oğlum çok ay iyi. Yalnız yaklaşanları kovuyorlar. Abi tek koydu. Elindeki çok sağlam tek koydu.
Ya sen anca beni ye.
<laughs> Ya. Oğlum dur, gaza geldim. Abi beni attı yere.
Dur. Ben bir dayıyla kapışıyorum kelle, dur.
Tam ben de şu Wasp'a gönderdim. Wasp gelmiyor kanka. Gidiyorum ben.
Furkan gel, bu adam beni istiyor hala, gel.
Dur Faustus, Faustus'la yapıyorum dur.
Ya oğlum Allah kahretmesin ya. Gelin lan. Oğlum bu ne saçma ortam ya.
Abi nasıl koyuyor? Abi dur, birlik değiştireceğim. Çok pis koyuyor ya. Tek koyacağım yeter. Yeter, gelin üstüme.
Furkan gel. Furkan bekle bekle, kapışma kimseye.
Gel lan gel, arkandayım gel lan. Gel. Gel kardeşim gel gel.
Abi nasıl vuruyorsun ya?
Vururum ben, ben vururum gel. Gel lan.
Ya öl artık lan.
Gel lan buraya.
Abicim iki tane vurdum ben sana, nasıl ölmüyorsun?
Kanka senin elindeki yalnız şey kılıcı yani. Ah be.
Ah siktir git, ben gidiyorum buradan.
Ulan az canım var. <laughs> Lan gel buraya.
Bak gene almış eline oyuncağını.
Ağzına vurdum gel.
Yalnız Furkan. Ya abi onu alma işte, öyle bir şey yok.
Ağzına vururum. Kardeşim Faust. Ah niye gelmedi bu ya? Faustus gel Faustus. Ya abi geldi Faustus ya.
Aa, ne oluyor lan?
Ay bir atıyor bizi. Kardeşim e, Nord'ları alıyorum. Nord'ların şeyleri iyi oluyor. Kapı kolu gözcü. Kapı kolu aldım. Nord kılıcıyla tek mi atsam?
Ben balta kapışacağım kanka. Geldim kanka. Kalkan balta. Tam Viking oldum şu an Furkan.
Ben de geliyorum lan.
Neredesin kanka?
Kardeşim ben de. Yalnız tipten Türk, şeyden Viking. Abi lavuklar harbi sağlam kapışıyor ya, bak bak. Nasıl of.
Ben bir tane botla kapışıyorum şu an.
<laughs> Helal kardeşim.
Yendim.
Adamsın gel.
Neredesin? Ya gene almış eline ya. Hay Allah.
<laughs> Gel lan buraya.
Furkan, Furkan uzun sever abi, ben bir şey demiyorum. Baksana.
Oo adam ol.
Kanka bu tek atıyor ya.
Yalnız Faustus çok kötü. Faustus çok sağlam adam.
Ne? Nerede? Nerede?
Faustus'a tek attım.
Gel.
Faustus'a tek attım. Fenayım. Faustus'u indirdim. Fa Faust
Kardeşim o elindeki, o elindekiyle yenmeye çok seviniyor musun sen şu an?
<laughs> Adam olun lan.
Cidden o elindekinden seviniyor musun?
Gelin lan. Kardeşim şu an birinciyim. Gaza geldim. İlk kez böyle bir şey oluyor. Neredeyse gel lan.
Celladın.
Gel. Gel birinciliğimi kaybetmeyeyim gel.
Celladın geliyor.
Gel lan buraya. Hadi engelleyin lan beni. Engelleyin lan. Oğlum ne oluyor? Lan başlamamış daha. Ben de gaza gelip vuruyorum. O Timur şeyin var lan sende.
Aynen.
Kanka kalkanı kıracağım.
Gel lan buraya. Gel ulan.
Kalkan şu an kırıldı. Şu an kırıldı.
<laughs> Adam olun lan. Meodovs'a başlıyorum kanka.
Sen bekle, aklını alacağım aklını. Gel. Gel.
Kanka fena koydu.
Gel gel. Bak ne aldım gel.
Şu an ikinciyim.
Sen seversin.
Ne lan?
Bak sen seversin bunu.
Oo kardeşim kapışıyor muyuz ha? Ha kap kapışıyor muyuz ha?
Gene gene kaybedeceğim ki. Gene kaybedeceğim.
Kardeşim sen usta mısın onunla ha? Sen ben niye başlamıyorum?
Kabul etsene.
Ha pardon. <laughs> Ben de vurmaya çalışıyorum ama diyorum niye olmuyor? <laughs> Direkt hiç bekletmeden hiç.
Bir, bir dur bir dur. Bir dur. Hayır bir dur abi. Gel. Aha kapışıyor gene. Bak bak aklını alacak şimdi senin.
Adam ol. Oğlum kimsiniz lan? Türk'üm lan ben. Türk'üm Türk'üm. Ha hayırdır?
İnkar mı ettik?
<laughs> Adam olun lan.
Al işte. Yok abi yok.
Gaza geldim dur. Alayınız gelin oğlum.
Çok boş boş bir kılıç ya.
A alayınız.
Al.
Aa bu sefer indirdi. Hadi bu sefer iyiydi. Yalnız birinciyle kapışıyorum oğlum. O, o kadar olsun yani kardeşim. Bak mesela şu lavuğu alayım. Gel kardeşim. Gel gel. Ge- geliyor mu?
Bana pink girdi, pink girdi.
Gelmedi bak, kahpeyi görüyor musun? Gelmedi. Aa, tamam şunu yenip öyle geliyorum. Tek attım. Abi Gökbörü Şov. Gel yanıma gel. Şş, seni lanet gel.
Ha gel gel. Gel.
<laughs> Gel hadi hadi al al beni al. Al beni al.
Pink girdi.
Pink mi girdi?
Oh yeah man.
Ulan nasıl olabilir böyle bir şey? Kardeşim sen ben misin zıplıyorsun öyle? Ha?
Artist, art. Ah, Johnny Sins alsın aklını şimdi bekle.
Alsın mı kardeşim? Alsın mı? Ha? Alayınız gelin oğlum. Alayınız gelin. A- alayınız gel gel. Ne yapıyorsun lan dengesiz?
Nereye kaçıyorsun?
Gel lan buraya. Şş. Erdi.
Furkan?
Erdi. Ne oluyor lan?
Nereye kaçıyorsun?
Aha, <laughs> hayır kanka. Pink girdi. <laughs> Gel gel gel.
Al.
Farkını da göstereceğim ben sana gel.
Heh.
Gel ağzına vurdum gel. Sen, sen kime şekil yapıyorsun ha? Evet arkadaşlar şimdi yüz beş kişilik yüz altı kişilik kale kuşatmasına girdik.
Ben daha başlayamadım ya. Heh, başladım.
Oğlum bu ne? Mancınık var lan burada. Fırlatılıyor mu?
Kanka şimdi şey diyeceğim.
Kanka mancınık fırlatılıyor.
Kafasında bayrak olanlar bizimkiler, olmayanlar sizinkiler mi?
Aynen bizde de tam tersi işte. Şu an hangi taraf biz mi kuşatıyoruz, kim kuşatıyor anlamıyorum bak.
Siz, ben kalenin içinde başladığıma göre siz kuşatacaksınız.
İyi hadi bakalım. Bu, yani burada da bayağı malzeme varmış ha. Oğlum bayağı kalabalığız yalnız ha. Kaç kişi lan? kırk sekiz kırk altı.
Abi harbiden bu nedir ya?
Oha. Şu an yüze yakın kişi var. Çıkanlar var.
O kapıyı açma şeyi var. Kapı yarı yarıya açık.
Aynen. Ha biri kapıyı açmış.
E,
Kapatın lan kapıyı şerefsizdim.
ay. Headshot koy.
Bu adamlar bayağı güzel ok atıyor yalnız.
Ben de atıyorum da olmuyor kanka.
Uf.
Okçuluk.
Bak Erdi abi headshot'ı çaktı. Ona da çaktı.
Oo, sana çaktılar kanka, fark ettim onu. Bizimkiler bana sıkıyor ya, yok böyle bir şey. Koydum galiba bir şey ama içinden geçeceğim, dur.
Bir dakika bir dakika. O mancılığı hangi şerefsiz ya?
İçeri girdik, içeri girdik, içeri girdik gençler, hadi.
Gelin gelin lan.
Oo girdik, harbi harbi girdik.
Gel gel aman
Sen misin lan o?
Zütü yiyen girsin.
Acı fena geliyorum kanki. Kanki fena geliyorum kanki.
Ne diyorum? Zütü yiyen buyursun girsin.
Kanka içeri girdik ama. İlk adımı attık. İlk adımı attık kardeşim, içeri girdik.
Devamını, devamını yapın kardeşim. Zütünüzü yiyorsa.
Ama ölmesem.
Yanıyor, kapı yanıyor.
Hayır, ebesin amından başlıyor kardeşim yoksa. <laughs> Abi aslında adamlarla şu an konuşabilsek keşke. Diyeceğim sen oradan ben oradan ben oradan. Hani ayrılsak on on beş kişi.
Abi bayağı sarar da öyle bir şey olsun.
Aynen. Bak on beş mesela ilk kapıdan kimse gitmiyor hacı. Bir iki kişi anca gidiyor. O ilk kapıdan yardırsak böyle fazlaca. Al işte ben o kadar girdim, fethettim oraları, bak tekrar kaybetmişler.
Orada İstanbul'un fethi yaptığın iyice bunu.
Ama kapınızı kırdık kanka, orası çok iyi oldu.
Gel gel.
Harbi İstanbul fethi oldu ha. <laughs> Cüneyt Arkın'ın filmleri geldi aklıma. Abi tam girdik. Hücum! Lan konuşamıyorum da. Ah öldük be. Hücum lan, charge charge charge. Charge. In the castle charge. Büyük ihtimal yanlış söylüyorum ama olsun. Charge charge bir şeyler yazdım ama kanka inşallah girebilmişizdir. Çok az kaldı ve kim önde? Siz mi öndesiniz? Neden? Aha ele geçirdik. Kaleyi ele geçirdik. Vallahi ele geçirdik kardeşim.
Kardeşim son adama kadar. Aha.
Oğlum oha kanka. Herkes bağırıyor. kırk altı kişi aynı anda başlamak.
Moruk. Moruk. Siz çok kalabalıksınız yalnız ha.
Oğlum merdiven. Aa merdiven taşıyor muyuz?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki. Aman.
Merdiven dayayarak çıkıyoruz kanka. Açıldı lan kapı. Allahu Ekber edalarıyla gittik. Kapıyı kapattı pezevenklere bak. Ulan kendimi feda ediyorum, yok böyle bir şey. Bizimkiler de bana vuruyor ya. <laughs> Sırf kapıyı açayım diye kendimi feda ettim lan.
Neredesin kanka? Neredesin?
Kırdık kapıyı kanka. Aldım bir tanesini.
Dur ben, ben geminin oradayım şu an.
İki kişiyi aldım kanka.
Taş atıyor lan şerefsiz.
Taş da yarıyor yani, kafa yarıyor.
Aklını al. Şunun aklını alın. Furkan oraya girmesek mi?
Aşağı düştüm. Kanka aşağı düştüm. Şu denize kendim boğasım geldi.
Kanka öldük.
Kanka vallahi ben kafa vuracağım şöyle long diye.
Vuramadım.